Sevgili izleyenler, bir zamanlar İnece İlköğretim Okulu'ydu. Daha sonra İnece Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi oldu. Şimdi biz oradan içeri doğru gidiyoruz. Tabii tabelada kooperatif yazıyor. Şu anda binanın içindeyiz sevgili izleyenler. Ne yazık ki görüntüler hiç hoş değil. Bir tarafta yönetim kurulu başkanının sadece ama sadece burada tabelası kalmış. Diğer tarafa geldiğimizde büyük bir ihtimalle burası da zamanında müdür odası olarak kullanılıyordu. Ama şu anda boş. Sizler de görüyorsunuz. Burası ilk kat. Kalkınma Kooperatifi açılmış. Daha sonra tam anlamıyla sahip çıkılmadığı için ne yazık ki kapatılmış. İşte ilköğretimden kalan bir tabela. Sobamız hala duruyor ve bir zamanlar bunlar kullanılırdı. Tebeşir vardı. Daha sonra akıllı tahtalar çıktı ve hemen üstte de Türk bayrağımız, altında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüz, İstiklal Marşımız ve Ey Türk Gençliği. Diğer taraflara doğru bir gidelim bakalım oralarda neler var. Üst kata doğru sevgili Hasan'la beraber çıkıyoruz. Şimdi ikinci kata çıktık. İkinci katta da şöyle bakıyoruz. İşte görüntü bu. Ne yazık ki atıl durumda iki katlı bir bina Giresun'a kazandırılabilir ve tekrar kooperatif olarak faaliyete geçirilebilir. Manzaralar üç aşağı beş yukarı aynı sevgili izleyenler. Camlar kırılmış, tahtalar duruyor, sandalye bu vaziyette. Bir başka tarafa doğru hemen gidelim. Burası kapalı ve açık olan bir yer daha. İşte odunlar bir tarafta, soba bir tarafta, Türk bayrağımız gönlerde olması gerekiyor. Şu anda göründüğü yerde sevgili izleyenlerimiz, bir tarafta halı var ve bir kapıya daha gidiyorum. Bu kapı da kapalı sevgili izleyenlerimiz. Ve kapının üzerinde de Ya Rabbi bize Recep ve Şaban'ı mübarek eyle ve bizi Ramazan'a ulaştır. Üç aylarımız mübarek olsun e, yazısı hala kalıyor. Şimdi tekrar şöyle Alta doğru iniyoruz. Buradan da yetkililere sesleniyoruz. Böylesi bir yer var. Bura mutlaka değerlendirilmeli. Bir alt katı daha var. Biz iki kattan ibaret olduğunu belirttik ama şöyle alt kata da inelim. Orayı da bir sizlere gösterelim sevgili izleyenlerimiz. Yine burası büyük bir alan ama bomboş bir alan. Böylesi bir yer var fakat atıl vaziyette duruyor. Geldik buraya. Burada da yine tahtamız var ve bir masamız var sevgili izleyenler. İnece Köyü'nden tüm yetkililere sesleniyoruz. Burada olanlar da sizlere bizim aracılığımızla sesleniyorlar. Zaman geçirmeden böylesi bir yeri Giresun'a kazandıralım. Gerçekten de Giresun açısından burası üzüntü veriyor. O üzüntüyü sevince hep beraber döndürelim.